Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayallerimden bir gerçekleştirdiğim videoya hoş geldiniz.
Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz da 3 aylık değişim.
Videoda üzerinde çalıştığım ve aylardır uğraştığım sonuçlandığını göstereceğim.
Enes Batur'un 3 aylık değişimini izleyeceğiz. Bakalım 3 ayda neler yapmış, neler yapabilmiş ve nasıl yapmış, nasıl başarmış.
Benim için gerçekten zorlu bir süreç oldu ama sonunda her zaman söylediğim gibi azimle çalışmaya her şeyi başarabilirsiniz.
Yani bunu ben başarabilir miyim, sen başarabilir misin ya da bir başkası başarabilir mi?
Sonunda bu da sizin için eğer aklınızda böyle bir şey yapmak varsa, spora başlamak, herhangi bir şeyle uğraşmak varsa motivasyon videosu olsun.
Bunu tartışacağız, bunu konuşacağız. Yani bunu 3 ayda değil, 2 ayda gene yaparsın sıkı bir çalışmayla ama
Ben bunu başardım. Yani söylendiğini söylenmiş yapmanın yanı sıra bir de
yani maddi durumunuzun çok iyi olması gerekiyor. Kendinize çok iyi bakmanız gerekiyor vesaire vesaire.
vücutla uğraşmadım.
Zaten şarkın hayırlı olsun kardeşim bu arada.
Bir de yanına
Dolunay geçti gitti.
Dolunay.
Evet.
Hala izlemeyenler varsa kartlardan ulaşabilirler.
Yani maddi durumunuz iyi değilse pek bir gelişme sağlayamazsınız. Çünkü sürekli yemek yemeniz gerekiyor.
Hoşçakalın. Bir vücut, bir şarkı.
Gıda takviyesi almanız gerekiyor. Spordan önce, spordan sonra.
İşte sizden farkım bu. Ben öyle Kenan'mış, Ezel'miş, Cengiz'miş, tırnağım olamazsınız siz. Ben kokuyu aldım mı hemen kurarım oyunu. 2 ay dolandım peşinde. Her gün kuruyor.
Şu indirişe kaldırışa bak kardeşim be. Üf, şu kaslara, şu bisepslere bak. Uf, şu sırta bak, şu karın kaslarına bak.
Güzel. 1,5.
Uf, boyuna bak. Sırt. Elim ayağım titredi ya kardeşim, efsane.
Yani.
Yani 3 ayda bu kadar herkes olabilir. Düzenli spora gitmeli. Tabii bunun spor eğitmeni olduğu için
3, 4, 5, 6.
iyi hocalarla çalışıyorlar. Parayı basıyorlar arkadaşlar.
Tane peki bile tamam oldu.
3 ayda böyle değişim olabiliyor.
Bence güzeldi, güzel detaylar.
Bir başkası bu kadar yapabilir mi?
Bunlar da ben şimdi göbek yapacağım.
Zorlarsa yapar ama pek bilgisi olmayan bir insan yapamaz açıkçası.
Hepsi şop bunların ya.
Zor çünkü.
Buraya ameliyatla aldırdım.
Yani azmetmek gerekiyor. Sürekli salona gitmek gerekiyor. Mesela bu arkadaşımız haftanın 5 günü salondan çıkmıyordur. Mesela bir başkası haftanın 3 günü belki anca gidebilecek. Hele çalışıyorsa, işe gidiyorsa bu daha da zor olacak. Çünkü kaslar ağrıyacak, yırtılacak, kendini iyileştirecek.
Yakışıklı Serdar atladı, atladı.
En hızlı 50 tane çeken kazanır. Yani taş çekmek değil de en hızlı 50 çeken kazanır.
Şınav. Enes abim şınav çekecek.
Kim sayıyor?
Bugün burada şimdi öleceğim değil mi ben?
Ben sayıyorum. 40 40. En hızlı 40 tane çeken kazanır.
Yani çektiğin şınav
Dur ben giyineyim yoksa. Çıplak çıplak durmayalım. Tamam.
memeleri görünmesin diye tişört dedi kardeşim.
Hazır mısın? 3, 2, 1.
Helal olsun. Sansür. Yani bu da bu şınav mı Enes'cim, birazcık sanki yere kerkiniyor gibi duruyor.
Ha?
Şınav değil de şınavın
Ben 40 yaptım. Yani
Ya az yaklaş kameraya, yaklaş.
şeysi sanki.
Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım. Puh, senin ananı avradını.
Böyle şınav olmaya biraz yaklaşıyormuş gibi ama böyle çok uzağında.
İmamoğlu çektiğimin yarısı kadar. Yoruldum. Evet.
Adı şınav. Şınavın şeysi yani.
Hocam tamamladık seni öyle.
Tam bir şınav değil yani.
Elinize sağlık.
Ya <laughs> aklında demek ki başka şeyler kaldıysa yere doğru bir kerkinme çabasına girmiş kardeşim. Yeri delecek yani maazallah. O kadar sıkıntılı. Tabii sürekli spor yapınca, sağlam besin alınca böyle oluyor arkadaşlar yani. Vücut iyi oluyor, dalgada bayağı ben buradayım diyor yani. Farkını göreceksiniz. Şu mesela bak burada az önce tişört giydi. Burada hoş kendini sergiliyor ama doğru kardeşim. Karın kası yapmakta hiçbir şey yok. Haftanın 3 günü karın çalışın yeter. Zaten haftanın 5 günü karın çalışamazsınız. En az 2 gün çalışmanız gerekiyor. Haftanın 2 günü kendinize göre bir program seçin. Pazartesi, cuma ya da seçtiğiniz programla nasıl daha basit bir hale gelirse o şekilde 2 gün karın çalışın. Bir ayda, 3 ay bile değil. Şimdi bu 3 aylık bir süreç ama bir ayda karın kaslarınız çıkar zaten. 3 aya bile gerek yok. Bir ayda hissedersiniz vücudunuzdaki büyük değişimleri. Tabi dışarıdan gören biri pek hissetmeyebilir bir ayda ama siz yani kesin bir gözle görürsünüz. Protein tozu kullanmanız gerek. Protein tozu kullanmazsanız olmaz. Videoyu like atarsanız çok sevinirim. İkinci sikici videolarım yakında gelecek. Teşekkürler.
Senin de kanalında.
Ayıp.